Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar iki tane çok güzel sniper'ı karşılaştıracağız. Bunlar hangi sniper'lar? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar birincisi Tahribat. Şu sniper. Tahribat biliyorsunuz oyunun en çok vuran sniper'ı İdi. Ya da hala öyle bilmiyoruz. Daha denemedik. Ama yıllardır en çok vuran sniper kesinlikle. Çok yüksek damage'i var. Neredeyse her şeye tek atıyor. Ben de bunun şeması var. Bunun şemasını siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl olduğunu önceki videolarımda göstermiştim fakat yine göstereceğim. Arkadaşlar geliştirme şemalarına tıklıyoruz. Buradan askeri silahlara basıyorsunuz. Ondan sonra aşağıda sağda tahribat var. Tıklayıp şemayı araştır derseniz efsanevi ışık özü karşılığında bir de 1500 tane silah tasarımı karşılığında bakır tahribatı alabilirsiniz arkadaşlar. Tahribatı almak kolay ama bu ikinci sniper'ımız olan temizleyiciyi almak şu an var mı bilmiyorum. Lama mağazasında ganimet kısmında pardon eşyalar kısmında buradan almıştım ben. Şu an var mı bilmiyorum, dediğim gibi kalmamış olabilir. Ya da soldan mı almıştım? Yok, sağ taraftan almıştım. Haftalık içeriklerde gelmişti. Bakalım şimdi bu iki sniper'ı karşılaştıracağız. Ama ikisinin şeyleri farklı arkadaşlar. Bununki iki tane kritik hasar var. İki tane kritik vuruş ihtimali var. Bir tane element enerji var. Bunda arkadaşlar 2 tane kafadan vuruş hasarı, 2 tane de normal hasar var. Yine elementi enerji. Bunu arkadaşlar kritik vuruş ihtimali getirebiliriz. Kritik hasar getirebiliriz. Kritik vuruş ihtimali getirebiliriz. Tamam. Aynı yapacağız. İkisinin de elementini aynı yapacağız şimdi. Kritik vuruş ihtimalini getirdik. Kritik hasarı getirdik. Kritik hasarı getirdik ve kritik vuruş ihtimalini getirdik arkadaşlar. Yani iki silahta şu an iki tane kritik hasar, iki tane kritik vuruş ihtimali oldu. Şuna bakalım. İki tane kritik hasar, iki tane kritik vuruş ihtimali oldu. Şimdi bunların damage'lerini karşılaştıracağız arkadaşlar. Tabii ki de şurada yazan DPS ile değil, oyuna gireceğiz. Aynı haritaya. İkisini de üreteceğiz. Bakacağız hangisi daha çok vuruyor. Yani DPS olarak şu an tahribat daha yüksek vuruyor gibi gözüküyor. Ona bakmayacağız ama ona aldanmayın. Şimdi aynı haritaya bir girelim. Özel girmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir damage atacak. Bizi şöyle zorlayabilecek sarı bir haritaya giriyorum arkadaşlar. İkisini de bu haritada kıyaslayacağız.
Arkadaşlar kahraman olarak şaşmaz atış pasifiyle giriyorum. Keskin nişancı tüfeğinin kritik hasarını %225 arttıran Akıncı Tavşan Jones'i. Şimdi ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Hangisi daha çok vuracak? Acaba hangisi oyunun en güçlü sniper'ı? İkisini de turuncu yapamadım. Turuncu yapmaya yetecek malzemem yok. Fakat ikisi de mor. Yani becerileri, yükseltmeleri ikisinde mor. Yani buradan anlayacağımız şu an hangisi daha fazla vuruyorsa turuncu olduktan sonra da o daha fazla vuracak arkadaşlar.
Find.
Evet, haritaya girdik.
Any attacks from the storm's creatures can
Şimdi arkadaşlar silahlarımızı üretebiliriz.
You'll want to build defenses around the borders tight.
Bir tane tahribat. Tahribatımızı ürettik. Bir tane temizleyici üretiyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bomba atıyorum. Bomba para etmiyor. Onlar da bana bomba atıyorlar. Tamam. Şimdi deneyebiliriz. Yalnız haritadakiler bize çok vuruyor arkadaşlar. O yüzden birazcık acele etmemiz lazım. Şimdi birisi bu silahlarımızdan. Diğeri de bu arkadaşlar. Birisi temizleyici, diğeri tahribat. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Öncelikle fiziksel yaratıklara vurmak istiyorum. Şurada bir tane, iki tane büyücü kadın var. İki tane büyücü kadın var arkadaşlar. Şunlara vuracağım. Şimdi öncelikle bu temizleyicinin altındaki pasif dolduktan sonra vuracağım. Bakın bekledikçe üzerimde sarı bir şey doluyor. Bunun dolması ne anlamı geliyor? Hasarım artıyor. Yani silahın üzerinde yazan şeyi okuyayım. 2 saniye boyunca sabit durmak %11 silah hasar verir. Bu etki 5 saniyeye kadar, 5 sefere kadar birikebilir. Hareket etmek etkiyi ortadan kaldırır. Şimdi arkadaşlar şuna bir tane headshot atacağım ve hasara bakalım. 310k gibi bir şey vurdu. Şimdi bununla headshot atacağım. Bu da 424k vurdu. Şimdi ikisi de kritik mi vurdu bilmiyoruz. Ama muhtemelen ikisi de kritik vurdu gibime geldi benim. Şimdi tekrardan bir bakalım. 298k. 7k mı? Evet, şöyle birazcık daha denemelerimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane dev zombi var burada. Buna hem temizleyiciyle vuracağım hem de tahribatla vuracağım. Bakalım hangisi daha fazla vuracak. Temizleyicinin pasifi doldu.
Hasarı tam olarak görmedim. Ama tahribat galiba daha yüksek vuruyor. Temizleyicinin mermi kapasitesi daha düşük arkadaşlar. Bir mermi attıktan sonra mermi yeniliyor temizleyici. Tahribat öyle değil. Tahribatta daha fazla mermi kapasitesi var. 4 tane mermisi var. Arkadaşlar tahribat kesinlikle daha güçlü. Hem mermisinin daha fazla olması olsun, hem de attığı damage olsun daha fazla gerçekten. Şu an bunu fark ettim. Ve temizleyicide sadece bir mermi kapasitesi var. Ona rağmen damage'i o kadar yüksek değil. 530k falan vurdu. Doğa yaratığına. İki silah da delici. Oğlum tam olarak kıyaslayamadım ya. Birisi kritik atıyor, diğeri atmıyor. Arkadaşlar tahribat 425k civarı vurdu. Temizleyici 600k civarı vurdu. Temizleyicinin damage'i daha yüksek. Kritik attığı zaman temizleyici kesinlikle daha fazla vuruyor. Ama kritik atmazsa eğer galiba kıyasladım. Temizleyici daha güçlü. Tahribat 400k civarı vurdu. Aynı normal yaratığa. Temizleyici 600k civarı vurdu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu kıyaslama videosunu. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalı takip edebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yorum yapmanız çok önemli. Yarın çekiliş var arkadaşlar. Çekiliş için de ayrı video gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar Lama mağazasında aşağıda içerik üreticilerini destekle kısmına basıp bu açılan pencereye LAPACI yazıp kabul ederseniz beni desteklemiş olursunuz. Bunu yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videonun altında bulunan katıl seçeneğine tıklayarak destekçi olursanız 130'luk mezar kazan ve benzeri silahlar veriyorum. Ayrıca aşağıdan Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Her hafta silah çekilişleri yapıyoruz. Orada da 130'luk silahlar ve tuzaklar vereceğiz bundan sonra. Hadi ben çıkıyorum Hasan şeye. Aa gel, Storm Chest varmış.
Abi şöyle kamp ateşlerini koruyun. Patlatıyorlar.